Arkadaşlar herkese selamlar olsun. Ben Burak. Sizlere bugün bu videoda Türkiye'deki hayatımdan bahsetmek istiyorum. Yani Türkiye'de ne kadar para kazanıyordum, ne iş yapıyordum, ne iş fırsatlarım vardı ve ne planlarım vardı. Bunlardan bahsetmek istiyorum ve neleri geride bırakarak İsviçre'ye geldim ve en sonunda da kendime şöyle bir soru soracağım. Acaba İsviçre'ye geldiğime değdi mi diyerek videoya geçelim. Öncelikli olarak arkadaşlar kanalıma abone olursanız beni çok memnun etmiş olursunuz diyerek konuya geçiyorum. Ben Türkiye'de denizcilik mezunuyum. 2 senelik bir denizcilik okulundan mezun oldum ve 2 sene boyunca okuldan sonra 2 sene boyunca da açık denizlerde hem vardiya zabitliği hem radyo officerlığı yani telsiz zabitliği hem de stajyerlik arası karışık bir meslek yaptım. Gayet zevkli, gayet güzel, gayet dünyayı gezdim ama bir o kadar da yıllarımı çöpe atmış olduğum bir meslekti. Zaten bu yüzden bu mesleği yapmaktan vazgeçtim. Eğer bu mesleği yapıyor olsaydım şu anki günümüzde ben dolar ile maaş kazanıyor olacaktım ama sorun değil. Kendime uygun olmayan bir işi yıllar boyunca yapamayacağıma karar vererek karada bir iş bulmaya karar verdim. Daha sonrasında da bir otele, İngilizcem olmasından kaynaklı bir otele başvuruda bulundum ve otel beni kabul etti. O otelde ben 10 ay boyunca çalıştım ve şunu fark ettim. Yani ben hayatım boyunca bu otelde çalışırsam ben 30 sene sonra yüksek ihtimalle kanser falan veya 30 sene içerisinde birini öldürmüş falan olabilirim diye düşündüm. Ve dedim ki ben bu işten bir an önce kaçmam, uzaklaşmam gerekiyor. Ama şimdi benim mezun olduğum ve elimde olan diplomayla karada iş bulamıyorsunuz. Yani karadaki insanların yapmış olduğu şeyleri siz yapmamışsınız. Onların tecrübelerine sahip değilseniz ve çok spesifik bir iş. Ondan kaynaklı ya işini yapacaksın ya başka bir sektöre sıfırdan başlayacaksın. Şimdi ilk ben çalıştığım otel Sultanahmet'teydi ve Şarmin'i de aslında orada tanımıştım. Daha sonrasında da bir 10 ay çalıştıktan sonra Taksim'de bir otelde işe girmiştim. Orada da 10 ay çalıştıktan sonra hayatımın dönüm noktası olan Libade'de bir MR diye bir alışveriş merkezi var. Oraya işe girdim. Gerçi onlar benim CV'mi LinkedIn'den bulmuşlardı, beni aramışlardı. Ben ilk oralı olmamıştım ama daha sonrasında gidip görüştükten sonra gerçekten şunu anladım ki evet, burası benim hayatımın dönüm noktası ve buradan sonra hayatım değişecek. Ben o iş yerinde 3 sene çalıştım arkadaşlar. Hayatımın ilk kurumsal, ilk takım çalışması, ilk İngilizcemi raporlamada kullanabildiğim, İngilizcemi direkt yabancılarla bir sorun üzerinde kullanabildiğim, İngilizcemi inanılmaz geliştirdiğim, inanılmaz akıcı olduğum bir iş yeriydi. Tabii bu iş yerinin belli başlı aşamaları vardı. Yani ilk resepsiyonda başladık, daha sonra işte raporlamaya geçtik, daha sonra in charge supervisor falan derken o iş yerinden de birkaç sebepten dolayı çıkmak zorunda kaldık. Yani bizi komple, yani çalıştığımız firmayı işten Çıkarttılar, laf ettiler diyeyim artık. Bize tazminatlarımızı ödediler ve biz yeni bir iş aramak durumunda kaldık. Tabii bu süre içerisinden biz haberdar olduğumuz ve olacakları da öngörebildiğimiz için zaten hepimizin bir arayışı vardı. Ben o sıralarda, yani 2018'in 9. ayında, yani daha işten daha çıkarılmamıza bayağı bir süre varken ben Türk Hava Yolları'na başvurmuştum. Türk Hava Yolları kabin memurluğuna başvurmuştum ve şöyle bir plan yapmıştım. Türk Hava Yolları'nın kabin memuriyeti için olan iş alım süreci 4 ay, 2 ayda bir eğitimi var ve bundan sonra ben Türk Hava Yolları'nda işe başlar, iyi bir maaş kazanır, iyi bir para biriktirir ve Şarmin'i Türkiye'ye getirebilirim diye düşünmüştüm. Lakin arkadaşlarım da var Türk Hava Yolları'nda çalışan. Hani aylık olarak hani yani ortalama olarak hani 5 ile 6 bin TL arasında aylık bir maaş alıyorlar ve 3 ayda bir de çift maaş alıyorlar. Yani baktığınız zaman çok iyi bir şekilde para biriktirebilirsiniz. Çok iyi bir şekilde Türkiye standartlarında hayatınızı yaşayabilirsiniz. Bir de bunun tabii yurt dışı uçuşları oluyor, yatıları oluyor falan filan derken ben kendime şunu dedim. Ya tamam Burak, sen bu maaş ile zaten kira mira vermeyeceksin. Kendi evin var. Yani iki kişi yaşayabilirsin bu maaşla. Çok rahat bir şekilde yaşayabilirsin diye düşündüm. Neyse, bunu şimdi bir kenara koyuyorum. Daha sonrasında ben FedEx'te işe girdim. Çünkü baktım ki Türk Hava Yolları'nın süreci uzuyor. Biz de işten artık çıkmamız gerekiyor. İnternetten FedEx'i buldum, başvuru yaptım. Birkaç yere daha başvurmuştum. Oralar olsa daha iyi olurdu ama FedEx beni kabul etti. 6-7 ayda ben FedEx'te çalıştım. Yani buraya gelmeden önce ben 5 küsür bin TL maaşa FedEx'te çalışıyordum. Tabii şimdi FedEx, MR ve diğer iş yerlerine karşılaştırdığımız zaman İsviçre'ye gelmek çok daha mantıklı. Çünkü yani getirisi götürüsüne bir teraziye koyduğun zaman İsviçre her türlü daha iyi. Yani şu anki hani yaptığım işe kıyaslan hani daha az bedenimin, daha az beynimin yorulduğu ama miktar olarak daha az kazandığım, yani birim miktar olarak daha az kazandığım ama değer olarak çok daha fazla kazandığım bir hayatı yaşıyorum. Çok da memnun değilim şu an bu yaptığım işten ama idare ediyor. Şimdi olay Türk Hava Yolları'nda, yani benim aklımı kurcalayan, beni sürekli şüpheye düşüren, lan acaba Türkiye'de kalsak daha mı iyiydi dedirten mevzu Türk Hava Yolları. Ben İsviçre'ye gelmeden bir hafta önce, yani 2020'nin birinci ayında, yaklaşık ayın 17'si mi 15'i mi neydi? Türk Hava Yolları'ndan en son bir mail aldık ve dediler ki eğitiminiz başlıyor. Eğitim tarihleri için lütfen işte bizi arayın, iletişime geçin falan filan. Ya kardeş, ben bir hafta sonra gideceğim, konsolosluktan vizemi alacağım, 2 hafta sonra İsviçre'ye gideceğim. Ben sana başvurmuşum. 1,5 sene sonra beni işe alıyorsun. Yani hadi kendimi geçtim, benim bazı yollarım vardı ki ülkeden çıkabileyim.
O zamanlar forumları takip ediyordum ya, insanlar işe alınmıyor, işe girmiyor, işten çıkmış. Yani böyle bir beklenti içerisindeler. Yani binlerce insan mağdur oldu orada. Ben başvuru sırasında 423 bininci kişiydim. Yani sen düşün ki zaten 3000-4000 kişi daha vardı. Sonra kapanmıştı alımlar. Yani nereden baksan 450 bin kişi işe başvurmuş. Bu kadar insan bekliyor. Bunlardan kaç kişi işe alıyorsun? 1000 kişi, 1500 kişi. Ve ben gerçekten Türk Hava Yolları'nda çalışmak, Türk Hava Yolları'nın kalitesini yaşamak, o maaşı kazanmak benim hayallerimin arasındaydı. O hayalleri ben geride bıraktım. Planım da şuydu. Ben işte 2018'in 9. ayında işe başvurusu yaparım. 2019'un ortalarında işe başlarım. 2020'ye kadar, 2021'in belki başlarına kadar para biriktiririm. Şarmin Türkiye'ye gelir ve biz Türkiye'de yaşayabiliriz. Ve gerçekten ben bunu planladığımda çok mantıklı gelmişti ve gerçekten olabilitesi çok yüksek bir işti. Yani çok yüksek bir plandı. Çünkü Şarmin o sıra para biriktiriyordu, hazırlıklanıyor çünkü evleneceğiz. Onun zaten yanında getirmiş olduğu parayla benim de biriktirmiş olduğum parayla biz hayatımızı Türkiye'de çok güzel bir şekilde yaşayacağımıza ben inanıyordum. Ama ne yazık ki Türk Hava Yolları'nın süreci inanılmaz uzatmasından kaynaklı artık bir aksiyon almam gerekiyordu ve İsviçre'ye gelmeye karar verdim. Yani aslında İsviçre'ye gelmek benim planlarımda ikinci sıradaydı. Benim ilk planım Şarmin'le beraber Türkiye'de yaşamaktı. Çünkü gelirim ona göre iyi olacaktı. Nitekim arkadaşlar bu son günlerde iş arama ve bulamama, yani kabul edilememe konusundan kaynaklı sürekli aklımda acaba Türkiye'de kalsam daha iyi mi olurdu diye bir düşünceye kapılıyorum. Tabii bu benle alakalı, yani eşim, buradaki hayatımla alakalı değil. Tamamen kendi kendime konuştum, kendi kendime sorduğum bir soru. Bunu ne yazık ki cevabını bilemiyorum ama araya pandemi girdi mesela. Yani demek ki ben Türkiye'de kalsam bir 6 ay daha bekleyecek gibiydim. Yani aslında da iyi de olmuş buraya gelerek ama uzun vadede düşündüğümüz zaman acaba ne bileyim Türkiye daha mı iyiydi bilemiyorum. Çünkü çok uzun yıllar önce kapattırmış olduğum defterler tekrardan burada açılmak zorunda kalıyor. Örnek veriyorum işte okul okuma, dil öğrenme, iş arama. Bunlar benim bitirmiş olduğum, artık düşünmediğim konulardı ama artık hayatımın en önemli parçaları olmaya başladı ve yerine oturtmam gereken konular bunlar. Neyse, yani kısaca arkadaşlar, eğer ben Türkiye'de kalmış olsaydım veya evlenmemiş olsaydım şu an Türk Hava Yolları'nda çalışıyor olacaktım ve oranın gelirisi, oranın getirisiyle, oranın yaşantı tarzında Türkiye'de bir hayatım olacaktı. Şimdi ben size soruyorum, eğer benim yerimde olmuş olsaydınız Bekler miydiniz? İsviçre'ye mi gelirdiniz? Yoksa nasıl bir tavır ve tutum içerisinde olurdunuz? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada geçen videolarda dişimden bahsetmiştim. Dişim acıyordu falan filan. Hala acıyor ama o kadar değil. Ağzımı en azından açıp yemek yiyebiliyorum. Ve biraz daha normale döndü. Peki o kazanmış olduğum 1000 frankla ne yaptım derseniz de üzerine biraz daha para koyup gittim. Ethereum aldım. Kripto paralara biraz yatırım yaptım. Umarım önümüzdeki 2-3 yıl içerisinde kripto paralardan zengin olmuş olurum. Daha da yatırımlarımı devam ettireceğim diyerek arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.